Merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü videomuzda poşet kutusu yapacağız. Evdeki malzemelerimizden basit bir kutu yapacağız. Yani herkesin evinde olan şeyler. Birinci malzememiz ıslak mendil kutusundaki başlık. Herkesin evinde vardır. Bir tane de lamba kutusu. Ben bizim evde lamba kutusu vardı. Bu ideal bizim için. Siz daha büyük kutu bulursanız onunla da olur. Şimdi ilk önce kutumuzu bu aparata göre keseceğim. Sonra da poşetlerimizi katlayıp içine koyacağız. Şöyle tam ortadan keseceğim. Kalem yardımıyla çizeceğim. Evet. Şimdi bunu çizdiğim yeri, maket bıçağım yoktu arkadaşlar. Bir dahakine alacağım inşallah. Evdeki bir bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Ama kendinizi kesmemeye dikkat edin. Pratik olsun diye şöyle de kalemle de oyabilirsiniz. Çünkü burası işimize yaramayacak zaten. Kesimi daha kolay olur. Evet, kutumuzu kestik. Şimdi şu aparatı yapıştıracağım. Hem daha önce yapıştırıcı sürmüştüm buna. Siz de evde yapıştırıcıyla yapıştırıcı sürebilirsiniz. İsteyen bantla da yapabilir. Yani Evet arkadaşlar, ben daha sağlam olması için ekstradan bir de bant yapıştırdım. Kapatıp açmakta herhangi bir sıkıntı yaşamıyor bant kullanırken. Bakın kapandı. Görüyorsunuz. Şimdi kutumuz hazır. Şimdi bir de size poşet katlama yöntemini de göstereceğim. Sonra kutumuzun içine koyacağız. Ve bize pratik bir poşet kutusu oluşmuş oluyor. İlk önce poşetlerimizi güzelce katlıyoruz. İkiye katladım önce. En dipten başlayarak küçük küçük kutuma göre katlamaya başlıyorum. Şu askılık yerine geldiğimde ikinci poşetimi ilk poşetime bağlıyorum. Aynı şekilde yine ikiye katlıyorum. Bu sefer bunun askılığını bunun diğer poşetin dibine geçiriyorum. Görüyorsunuz. Ve kaldığım yerden katlamaya devam ediyorum. Evet. Askı yerine geldiğimde diğer bir poşetimi asıyorum. İçine geçiriyorum. Ve kaldığım yerden katlamaya devam ediyorum. Bu kadar yeter arkadaşlar. Ben dört tane poşet buldum. Sizin daha fazla vardı. Kutunuza göre poşet koyabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Evde birkaç tane poşet daha getirdim. Hepsini rulo haline getirdim. Şimdi kutumuza yerleştiriyorum. Birinci askılık çıkacak şekilde yerleştirin. Kutumuzu da kapatalım. Evet, bakalım olmuş mu? Şimdi sonuç zamanı. Bakın peçete gibi çıkartabiliyorsunuz. Bu da izleyicilerime gelsin. Görüyorsunuz. İşlem başarılı. Kapağı da kapatabilirsiniz. Bu kadar. Tam dolu olmadığı için benim kapak kapanmıyor ama siz tam doldurursanız kolaylıkla kapatabilirsiniz. İşlem başarılı.